Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle PTT'ye geldik. Buradan kargomu alacağız. 124'tü değil mi kameraman?
Evet.
Şimdi şifremizi girmemiz lazım. Buradan. Şimdi 124 kameraman.
TC'mizi gireceğiz.
100, ay dur. 120 24 124. Heh. Şuna temizle diyor. Yok. Hı. Evet, şifre. Ona bas. Olmadı mı? 720, ay 720 kaçtı? Burada. Şimdi arkadaşlar yaptık.
Gir. 124.
100 124
24. Tekrardan.
100 24 100
Basmadın.
100 Basılmıyor.
Evet.
100 20
24. İyi bas. Şuraya elini koyarsan basmaz.
24 Şey 7 7 180 dur 80 6.
786.
Kapattın değil mi?
Açıldı kargo.
Aha arkadaşlar kargom açıldı. Hayırlı olsun. Geldi kargo. Kapatın diyor buraya.
Evet.
Kapandı mı?
Bu
Ne? Gönderdiğiniz alındı mı? Evet. Şu açıl. Ha tamam, kapandı. Arkadaşlar kargomu aldım. Ömer'i bulmalıyız. Ömer! Aha, burada. Nereye gitmiş Allah aşkına arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Bu şey bir dahaki videomda bunu açacağız arkadaşlar. Bir dahaki videomda. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Durun arkadaşlar. Arkadaşlar like durun. Şunu şöyle koyayım. Arkadaşlar şöyle like patlaması yapın. Abone bu kadar. Ondan sonra bildirim bu kadar. Yorum bu kadar. Böyle. Ve hepinize kalp atacağım. Görüşürüz.